23 Nisan. Nasıl bayram etmez, sevinmez insan.
Bugün 23 Nisan, 23 Nisan.
Türklük gerilemiş, çaresiz kalmış. Götürmüştün üç kıtaya şeref şan. Kalmış bir sultanın keyfine işler. Nice yıllar olmuş Türkler perişan.
Gittikçe kuvvetsiz, çaresiz kalmış.
Dört yandan üstüne saldırmış düşman.
Milleti yüzüstü bırakıp kaçmış.
Canının derdine düşmüş de sultan.
Ansızın işlerin başına geçmiş.
Milletin bağrından kopan kahraman.
Başlamış bir ölüm dirim kavgası.
Sultana isyan bu cihana isyan.
Millet öyle büyük, baş öyle büyük.
Bakmış parmağını ısırmış cihan.
Ana toprak için, al bayrak için.
Tepe tepe gövde, dere dere kan.
Türk hak edince egemenliği.
Açılmış önünde şanlı bir meydan.
Kimsenin keyfine boyun eğmek yok.
Toplandığı tarih 23 Nisan.
Milletin adına Millet Meclisi.
Milletin isteği olsun her zaman.
Behçet Kemal Çağlar.